AKINSOFT WOLVOX ERP Kasa Banka Transferi. Kasalarınızdan bankalarınıza para transfer ettiğiniz alandır. Kasa banka transferi yapmak için kasa ve banka modüllerine sahip olmanız gerekmektedir. Kasa banka transferine Finans Yönetimi modülü altında bulunan işlemler, banka işlemlerinden ulaşabilirsiniz. Hedef banka alanından paranın gireceği bankayı seçmelisiniz. Kaynak kasa alanından paranın çıkacağı kasayı seçmelisiniz. Yapılan transfer işlemine ait evrak numarasını evrak no alanından faydalanarak girebilirsiniz. Gruplama işlemlerini kullanarak yapılan transferi gruplayabilirsiniz. İşlem tutarını girmek için işlem tutarı alanından faydalanabilirsiniz. Açıklama alanına transferinizle ilgili açıklama girebilirsiniz. Yapılan işlemin genel muhasebeye fiş olarak aktarılması için muhasebeye entegrasyon yap seçeneğinden yararlanabilirsiniz. Transferi uygula diyerek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni işlem butonundan faydalanarak yeni bir kasa banka transferi yapabilirsiniz. Yapmış olduğunuz transferi silmek için transferi sil butonundan yararlanabilirsiniz.